Adnan Şenses Bey'i bugün saat 8.30 sıralarında kaybetmiş bulunuyoruz. Biliyorsunuz yaklaşık 3 yıldır mide kanseri dolayısıyla tedavi görüyordu. Ve bu mide kanseri bütün vücuduna yayılmıştı. Son 15 gündür de genel durumda bozulma dolayısıyla hastanemize geldi. Burada kendisine destek tedavisi uygulandı. Bugün sabaha doğru solunum sıkıntıları artmaya başladı ve bugün akşam üzeri ileri solunum yetmezliğinden kendisini kaybetmiş bulunuyoruz. Evet.
Kendisi daha önce kalbiyle ilgili bir takım rahatsızlıklar geçirdi. Bypass ameliyatı oldu. Ancak bu son dönemde maalesef tedavisi olmayan bir kansere, mide kanserine yakalandı. Ve 3 yıl maksimum uzatabildiğimiz kadar destek tedavisiyle uzattık yaşam süresini. Bu süre için bu süreyi konforlu geçirmeye çalışmasını sağladık. Ancak kader böyleymiş. Kendisini çok üzülerek kaybettiğimizi söylüyoruz. Sanat camiamız çok büyük bir ismi, çok büyük bir insanı kaybetti.
Görüştüm. Bildiğiniz gibi önemli bir rahatsızlığı vardı. O rahatsızlığı sonucu da bugün kendisini kaybettik. Ailesi telefonda görüştüm. Şimdi tekrar çıkacağım ve biraz sonra cenazeyi nasıl kaldıracağız, nasıl bir uğurlama töreni yapacağız, onları ailesiyle paylaşacağım ve sizlerle de konuşacağız. Muhtemelen Cuma günü olmasını arzu ediyorum. Biraz sonra izin verirseniz konuşacağız. Tekrar başımız sağ olsun. Bir gideyim geleyim, bir gideyim geleyim.
Aldık bıraktık zaten. Selam Bey, başımız sağ olsun. Bir şey söylemek ister misiniz? Başımız sağ olsun.
Sağ olun. Söyleyecek söz bulamıyorum.
Recep, mikrofon nerede?
Yani onun yeri dolmaz.
Mikrofonlar aşağı Cihan.
Allah mekanı cennet etsin. Söyleyecek söz bulamıyorum.
Baksana
Hepimizin başı sağ olsun. Böyle bir sanatçı, böyle bir kalp, böyle bir insan yeri dolmaz. Üzülmemek elde değil. Ateş düştüğü yere yakar. Allah hepimizin başı sağ olsun diyelim. Ne yapalım? Çok teşekkür ederim.